Selam canlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün üniversiteye gidiyoruz. Ve çok geç kaldım. 12.30'da randevum var. Ve Batıkent'ten Oran'a 5 dakikada gidebilir miyiz? Bence imkansız ama olabildiğince süreyi azaltmam lazım. Çünkü çok geciktim. O zaman ne yapacağız? Mecbur yapmayı çok tasvip etmediğim bir gazlama yapacağız. Hayatta en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi randevulara geç kalmaktır. Ama bazen işte plansızlıklar olabiliyor. Giderken yanımda götürmem gereken bir şey vardı. Onu bekledim. O da acele olduğu için aksilikler peşimizi bırakmadı. Nitekim geciktim. Şimdi Batıkent'ten Ankara'yı bilenler bilirler. Oran'a. Yani Ankara'nın bir ucundan arkadaşlar diğer bir ucuna gideceğim. Umarım yollar çok dolu değildir. Basıp gidebiliriz. Bugün de hava Ankara'da biraz serin. Zannediyorsam 8 derece civarlarında. Evden çıktığımda biraz ince giyinmiştim. Mecbur tekrar eve döndüm, bir de üstümü değiştirdim. Kıçımız donmasın diye. Sağ ol kardeş. Adam ne güzel yol verdi. Bak bana geçti. Trafikte böyle duyarlı insanları seviyoruz. Batıkent'ten çıktığımızda 5 dakika vardı. 5 dakikada Batıkent'ten Oran'a gitme şansımız yok tabii ki ama bakalım en kısa ne kadar sürede gidebileceğiz bu gündüz trafiğinde. Yani özellikle gençleri uyardığım, yapmayın dediğin şeylerin hepsini trafikte yapıyorum ya.
Yolu açın, yolu açın, gözünüzü seveyim. Ben şu ara şeritten yağdırsam ne oluyor acaba? Bir şey olur mu? Arkadaşlar beni ilk ve son böyle sürürken görüşünüz olabilir. Hayatta yani demeyeyim de hiç tasvip etmediğim, hoşlanmadığım, hıza eyvallah tamam hızlı kullanmayı severim ama makas atmadır, aralara girmedir. Bunlar hiç bana göre şeyler değil. Şu an tamamıyla mecburiyetten. Lütfen bu konuda beni örnek almayın. Tabii başka arkadaşlarınızı alabilirsiniz ama beni almayın.
Ya ne yapıyorsunuz siz Allah için ya? BMW de önden gaza alır. En korktuğum şeylerden bir tanesidir. Yüksek tonajlı araçların görünmeyen noktasında kalmak. O kadar rüzgar var ki motor hızlanmıyor ya.
Arkadaşlar 14 dakikada Batıkent'ten Oran'a geldik. Valla iyi geldik aslında ama yollar bu kadar trafik olmasa daha hızlı gelirdik sanki. Ama yine de normal standartlarda arabayla gelebileceğim hızın çok daha üstünde geldim. Bu arada bugün geçen üniversite videosunu paylaşırken yani dış çekimlerden biraz örnek, önceki çekimlerimden falan karışık bir örnek atmıştım size. Şimdi bugün rektörlüğün içinden de size görüntüler paylaşacağım. Cross motorum olsaydı dalardım şuraya ama maalesef bizim tekerler yemiyor o toprağı. Şimdi hiç düşmeye gerek yok.
Amcam korktu. <laughs> Vallahi korktu amca ya. Hadi hadi hadi, geç kaldım hadi. 12 dakika geciktik şimdiden. Tabii bir de böyle omuzlar var. Sonunda geldik. Ankara Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi'ne geldik arkadaşlar. Anam. <laughs> Uçuyordum orada. Bu arada teşkilat ekibi de yine çekimleri var herhalde bugün. Söylemiştim bir öncekinden, biliyorsunuz teşkilat burada çekiliyor arkadaşlar. Videoyu şimdi burada sonlandırıyorum. Sonra yine devam ederiz. Şimdi canlar, hazır bir ara boşluk bulmuşken üniversiteyi daha detaylı sizin için çekmek istedim. Gördüğünüz gibi böyle 2018'den bu yana bu üniversitenin birçok işinde firma olarak biz çalışıyoruz. Mimarisini çok sevdiğim bir üniversite. Bilmeyenler için kısaca bilgi vermek gerekirse bu üniversite FETÖ döneminde yapılan bir üniversiteydi. Yani bu üniversite aslında FETÖ'nün yapmış olduğu bir üniversite. Tabii FETÖ olaylarından sonra FETÖ'nün mal varlığına el koyulduğunda tabii ki bu üniversiteye de el konuluyor. Ama işin sıkıntılı tarafı şu.
El konulduktan sonra ilk önce üniversite olarak burası bilenler FETÖ'nün İpek Üniversitesi olarak geçiyordu. Sonra alındıktan sonra ASBÜ buraya geçti. Ankara Sosyal Bilimler Fakültesi. Tabii ki adına yakışır bir şekilde ondan sonra Ankara Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi buraya geldi. Yalnız şöyle bir sorun var arkadaşlar bu üniversitede. Üniversiteyi aldıklarında şu anda dış cephelerini gördüğünüz işte muhteşem bu ara sokaklar, hatta şu ara sokağa da bir girelim. Muhteşem mimari yapılar. Dışarıdan her şey çok güzel değil mi? Ama bu gördüğünüz yapıların neredeyse %80'inin içi natamam arkadaşlar. Yani tamamlanmamış. İçleri tamamıyla inşaat halinde. Ve ben işin gırgırına dayanaraktan hep şunu söylerdim buraya geldiğimde. Arkadaş şöyle bir sene iki sene daha burayı almak için bekletin de tamamlasınlar, öyle alın bari. Şimdi bu binaların içlerini tamamlamaya tabii ki güç yetmiyor. Şu karşımda görmüş olduğunuz bina yeni yapıldı, fakülte olarak içi açıldı. Bu yanındakiyle beraber bir bitişik bina. Bu binanın içi boş, bu binanın içi boş. Şu sağımda kalan bina boş. Karşımda gördüğünüz bu bina boş. Bir de bu üniversite o kadar güzel düşünülmüş ki içerisinde işte erkek yurdu, kız yurdu, işte alışveriş yerleri, kafesi, restorantı, her şey planlanmış, sinemasına kadar. Şu sondaki bina boş. Bu aradan yukarıya çıkılıyor. Şimdi arka tarafı yapılıyor. Bir de arazisi de çok büyük. İşte söyledim, bu sağımdaki bina boş. Bu gördüğünüz binalar boş. Üst tarafları hep boş. Altlarda bir iki tane kullanılacak alan kendilerine yapmışlar ama. Şurası kütüphane. Burası Cumhurbaşkanlığı Kütüphanesi'ydi. Sonradan buradan taşındı. Üniversiteye devretti.
Gave you too much, now I'm swallowed.
Biraz şöyle gezelim o zaman.
Dangerous path that I follow.
Oh, go on, just do what you do. And it hurts as I bleed for you, cry for you. Oh, oh. Let me bleed as I bleed for you, cry for you. Oh, oh. Let me bleed. Let me bleed. Let me. All of the pain seems to follow like a shadow, dark and cold to the touch. Am I insane not to let go? Oh, go on, just do what you do. And it
Karşımda gördüğünüz beyaz bina isimden de okunduğu gibi rektörlük binası. Buranın içini de size göstereceğim.
As I bleed for you, cry for you, oh, oh. Let me bleed. Let me bleed. Let me.
Burası sanat galerisi oldu bu bina. Bu bina şu anda yemekhane ve altında kafe olarak kullanılıyor. Ama tabii genel çoğunluğu boş. Bu üstte gördüğünüz yer ise tabii ki kültür ve kongre merkezi. Ama içerisi söylediğim gibi tamam boş arkadaşlar. Bu sağımdaki bina komple boş. Şurası hazır olan, içi bitmiş olan binalardan bir tanesiydi. Fakülte binası. 2018'de ilk geldiğimde bu fakülte binası bitmişti. Bu rektörlük binası bitmişti. Bir de yukarıdaki giriş, yukarıdaki nizamiyede giriş İcra Sanatları Fakültesinin içi bitmişti. Bu geri kalan binaların hepsi boştu. Yavaş yavaş peyderpey para oldukça tamamlıyorlar. Ama dediğim gibi tabii ki güç yetmiyor arkadaşlar. Böyle bir mimarinin içini yapmak kolay değil. Yani devlet bütçesi bile için kolay değil. Ankara'nın göbeğinde tabii ki böyle güzellikte bir mimariye sahip olan bir üniversitenin olması çok güzel bir şey.
İnsan baktıkça gerçekten çok güzel duygular içerisine giriyor. Ben ilk geldiğimde hayran kalmıştım bu üniversitenin mimarisine. Türkiye Cumhuriyeti'nin öğrencilerine tabii ki bu tarz üniversiteler yakışır. Bu tarz mimariler yakışır. Gönül ister ki sırf kapalı bir bölge olup bir çatı altında ders alacakları bir mimariden ziyade baktıkları zaman insanların içini açan, ruhunu ferahlatan bu tarz mimariler altında okuyabilsin arkadaşlarımız. Bu arada Teşkilat dizisinin burada çekildiğini söylemiştim size arkadaşlar. Teşkilat dizisi peki burada niye çekiliyor? Şimdi bunu anlattıktan sonra dikkatli baktığınızda çok daha rahat anlayacaksınız. Teşkilat dizisi burayı yurt dışı diye gösteriyor arkadaşlar. Mesela şu görmüş olduğunuz aşağı kısımda bu öğrenci arkadaşlarımız olduğu noktadaki sağ tarafa doğru giden sokak ve bu binanın ön tarafı, mesela bu kısmı, bu koridoru genellikle Almanya diye çekiyorlar. Burası Almanya'ymış gibi. İşte karşımda görmüş olduğunuz bu rektörlük bina çatısını, bu binaların üst taraflarını, içlerini Fransa diye, Rusya diye farklı farklı ülkelerden çekiyorlar. Niye de? Peki neden? Çok basit. Çünkü her ülkenin mimarisine uygun yapılar var burada. Zaten üniversite planlanırken de bu şekilde planlanmış. Dünya ülkelerinden farklı mimari yapıları bir araya getirerek bir üniversite oluşturmayı planlamışlar. Başarılı olmuşlar mı? Bence olmuşlar. Bu görmüş olduğunuz kongre merkezi yapısı da tabii ki bize nereye andırıyor? Beyaz Saray'ı. Teşkilat dizisini izleyen arkadaşlar bilirler. Ki benim çok izlediğim bir dizi değil. Ama sırf burada çekiliyor diye bazen burada çekilen bölümlerine bakıyorum. Yani nereyi ne diye göstermişler diye. Az önce gezerken size göstermiş olduğum yeni açık fakülte binası olarak açıldı dediğim arkadaki binayı mesela bir sahnede Rusya olarak göstermişlerdi. İnsan satrancı oynattıkları bir sahne. Şimdi söylediğim zaman büyük ihtimalle hatırlayacaksınız.
Ha bence mantıklı. Neden mantıklı? Şimdi o ülkelere gidip o seti, o ekibi oraya taşımak o kadar maliyet tabii ki burada ceplerinde kalıyor. Ha, Teşkilat dizisinden önce bu üniversiteyi bilmeyenlerin sayısı daha çoktu ama o dizi sayesinde biraz daha üniversiteyi öğrenen arkadaşlarımız oldular. Fırsatınız varsa ve bu taraflara yolunuz düşerse mutlaka gelin ve gezin arkadaşlar. Hakikaten çok güzel mimariye sahip bir üniversite.